Diyarbakır eğlence hayatı çok renklidir. Bizim gençliğimizde meyhane olayı bitmişti. Yani Diyarbakır'da çok yine Ermenilerin çalıştırdığı meyhaneler varmış belirli yerlerde. En ünlüsü de şeyin meyhanesiymiş. İbo'nun meyhanesi. O da bir Ermeni vatandaş. Dilan Sineması'nın altında meyhaneymiş. Ben son yıllarına rastladım onu ama bizden önceki abilerimiz o meyhane kültürünü yaşamışlar Diyarbakır'da. Mesela Gazi Caddesi üzerinde Bahçeli lokantadan bahsederler. Orada canlı müzik yapılan gazino şeklinde.
O benim gençliğimde Bahçeli Lokanta denilen şu anda bile zor bulunan bir lokantaydı yani. Bahçeli. Dört yola gelmeden sakta o İş Bankası'nın oralarda bir yerdeydi yani. Öyle hatta böyle hala gözümün önünde burnuma o şey gelirdi. Çok güzel kuşbaşı, salata böyle rakı açardılar. Izgara kokusu gelirdi böyle. Bahçeli bir yerdi yani. İzmirli biri işletiyordu. Oğlu da benim tanıdığımdı. Kahvede oyun oynuyorduk falan. Böyle kaliteli bir yerdi yani orası. Bayağı bir level üstteydi Diyarbakır'a göre.
Günümüzde Çarşı Karakol'un bitişiğindeydi. Geniş bir Diyarbakır evi şeye çevrilmişti, lokantaya çevrilmişti. Fakat içki de satılıyordu. Bahçeli lokantaya daha çok varlıklı insanlar giderdi. Fakat Sino ile Memig'in meyhanelerine de biraz daha yani düşük demeyelim de orta halli insanların katıldığı ve Diyarbakır'ın kabadayılarının da gittikleri meyhanelerdi. Öyle ki o meyhanelerde hemen her günde kavga çıkardı. Biraz içki içtikten sonra o kabadayılar, vay efendim niye bana yan baktın? Yok efendim geçerken niye ayağa kalkmadın gibi böyle çeşitli basit bahanelerle kavga çıkardı. Ve ondan sonra hepsi de karakolluk olurlardı, karakolda barışırlardı. Yani kavga ederlerdi ama karakolda da barışırlardı. Şeye olmasın diye, adliyeye düşmesinler diye.
Sino diye bir yer vardı. Dört yolda. Benim böyle orta lise 2, lise 3 dönemimde o Sinon lokantası çok daha böyle şeydi. Kalburüstü değil de herkesin uğradığı bir. Talebeler bile, biz talebeyken oraya gidiyorduk yani.
Zaten o talebelerden meşhur oldu orası.
Daha sonra birhaneler açıldı. Orada sadece bira satışı yapılıyordu. Yani ikram yapılıyordu. Esas meyhanede rakının dışında bir şey satılmazdı. Bir de Hayık vardı Diyarbakır'ın. Hayık Aşçı. O da Ermeni bir vatandaştı. Abimiz. Oğlu benim arkadaşımdı. Onun meyhanesi vardı. Dört yolda. Hatta bizim abilerimiz avukatlar hep bunun meyhanesine giderlerdi. O da iyi bir cümbüş ustadıydı. Onur Palas'ın arkasında. Ara sokağın içinde meyhaneydi. O arkadaşlarıydı zaten gidenler de çoğu. Cümbüşünü çıkarırdı, hem müzik yapardı hem beraber içerlerdi.
Şimdi 1940'larda, 50'lerde iki tane meyhane var demiştim. 1960'larda tek tekçi diyebileceğimiz İstanbul Çiçek Pasajı usulü ayakta meyhaneler açıldı. İlk meyhane de Onur Palas vardı dört yol ağzının köşe başında. Arka sokağında Damla meyhanesiydi. O Damla meyhanesine sayılı, belirli insanlar gelirdi ve orada çok güzel şiir geceleri yapılırdı. Zaten gelenlerin hepsi de çoğunlukla şairdi. Mesela İhsan Biçici gelirdi. Ben giderdim. Sezai Yılmaz diye gazeteci arkadaşımız vardı, şair, o gelirdi. Necip Başak şair gelirdi. Ve şey gelirdi, efendim İhsan Biçici ile beraber ressam arkadaşlarımız gelirdi. Tiyatro sanatçısı Eyüp Usta gelirdi. Edebiyat ve şiir üzerine, daha çok şiir üzerine sohbetler yapılırdı. Gecenin ilerlemiş saatlerinde de Hayık Usta cümbüş çalardı. Hayık Usta dediğimiz Musiki Cemiyeti'nde cümbüş sanatçısıydı. Ve zaten Musiki Cemiyeti ile ilgili Celal Güzelses'in kurduğu o fotoğrafların hemen tümünde Hayık Usta vardır. Ondan sonra Dilan Sineması'nın sokağında tek tekçiler başladı açılmaya. Dilan Sineması'nın sokağındaki tek tekçilerde daha çok biraz da barlara, oradaki barlar vardı zaten o sokakta. Diyarbakır'ın ilk barları o sokakta açıldı, Dicle Bar diye, Dilan Sineması'nın altında.
Ve Londra Bar, turistik palasın altında yine, bodrumunda. Oradan çıkıp işte barlara giderlerdi insanlar. Gençler daha çok. Ama Haik Usta'nın o Damla meyhanesinin şeyi başkaydı tabii, tadı başkaydı.
Pavyonlar sokağında 3 tane pavyon vardı. Yani müzikoldi onlar. Bayan şarkıcılar vardı. O yüzden halk da oradan geçmezdi. Bayanlar geçmezlerdi oradan genellikle. O sokak çok tekin değil derlerdi. Bir de o pavyonda çalışan kızlar oradaki restoranda yemek yemeye çıkarlardı toplu halde. Yani orada bakardınız böyle 10 tane, 15 tane, 20 tane hanım dolaşıyor böyle kıyafetleriyle. O yüzden ismi Pavyonlar Sokağı kaldı. Şato, birisi Şato'ydu. Birisi Dicle Bar'dı. Dicle Bar, Dilan sinemasının içinde, ikinci kattaydı. Bir Şato diye bir pavyon hatırlıyorum.
Bizim bir tarihte biz daha şeyken iptidai kahvelere gider, domina, aznif gibi taş oyunları oynardık. Diyarbakır'ın üst seviyesine biraz yükselince gazinolar dönemi başladı. Gazinolarda giderdik, otururduk. Şehrin ileri gelenleriyle, politikacılarıyla, parti başkanlarıyla, hakimleriyle, savcılarıyla bir araya gelirdik. Tüccar kulübü vardı. Tüccar kulübü de Dilan Sineması'nın yanında bir binadı. Ve Tüccar kulübünde kumar oynanırdı. Çeşitli kimseler orada gelir kumar oynarlardı.
Tüccarlar Kulübü şimdiki Venevili Hastanesi'nin olduğu yer. Orası bahçeli, iki katlı, çok güzel salonları olan tam bir şehir lokali yani. Avukatlar oraya gidiyormuş. Tüccarlarla, esnafla orada buluşmalarını yapıyormuş.
Tüccar kulübünün salonu vardı. Tüccar kulübünün önünde balkon vardı. Balkonda oyun oynarlardı. Paralı oynarlardı. Yani her ne kadar şey de olsa paralıydı yani. Para oynarlardı. Salon içerideydi. Tüccar kulübünün salonu. Ve o şeyde danslı manslı salon olurdu. O tarihte. Bir de mahallelerde diğer halaylı düğünler olurdu. İki türlü de düğün vardı.
Diyarbakır'ın mesela kendine özgü ritüel tarzında yapılan bazı günleri, geceleri vardı. Mesela bunların başında velime geceleri gelir.
Velime geceleri gerçekten hani sadece yemekli içmekli bir toplantı şeklinde düşünmeyin onu. O geceler Diyarbakır'ın ileri gelenleri, yani daha çok şehrin yerlilerinden, çok kültürlü, bilgili, ulema grubundan, köklü ailelerinden erkekler sadece, kadınlar katılmazdı o gecelere. 15-20 günde bir bir evde toplanırlardı. O eve gelirken herkes evinden Diyarbakır'a özgü bir yemek yapar getirir, ev sahibine yük olmamak için. Tabii ev sahibi de buna ilaveten pek çok şeyler yapardı. Orası bir kent meclisi, kent konseyi, bir ilim irfan yuvası gibi değerliydi. Çünkü orada memleketin güncel konuları, şehrin sorunları konuşulur, tartışılır, çözümler üretilir. Hepsi çok deneyimli, bilgili insanlar oldukları için orada çok önemli kararların alındığını ben babamdan duyardım, rahmetli amcamdan, babamdan anlatırlardı. Kültürel ve sosyal içerikli olaylar konuşulur, tartışılırdı. Ondan sonra yine katılanların hepsi malum Diyarbakır pek çok şair, yazar, edip yetiştirmiştir. Şiirler okunurmuş, fıkralar anlatılırmış, espriler yapılırmış. Bundan sonra da sıra yemeğe gelirmiş. Tabii çok büyük, zengin sofralar kurulur, yenilir, içilir. Ondan sonra da eğlence başlarmış. Diyarbakır'da beyler ve hanımların çoğu bir enstrüman çalardı. Mesela kanun ve ut en yaygın olan kanun, ut, cümbüş ve o gecelere gelen beyler genellikle biraz daha büyük erkek çocuklarını da getirirlerdi. O zaman biz sorardık. Tabii daha büyüdüğümüz zaman bunun önemini anladık. Gençler de yol yordam öğrensin, saygıyı öğrensin. Edep, töre, saygı nedir? Beylerden, büyüklerinden bunları öğrensin diye biraz yetişkine yakın erkek çocukları da o velime gecelerine katılırdı ve böyle alemler geç saatlere kadar devam eder. 15-20 gün sonra bir başka ailede buluşmak üzere ayrılırlardı. Yani sosyal ve kültürel içeriği çok ağır olan toplantılar ama müzik de var, şiir de var, masal da var. Her türlü kültürel etkinliklerin yaşandığı gecelerdi.